Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu dersimizde seninle birlikte Fen Lisesi on birinci sınıf kimya ders kitabında üçüncü ünitenin değerlendirme sorularının çözümüne başlayacağız. Birinci soruyla başlıyoruz hemen. Ee, çözeltilerde derişimle ilgili yukarıda bilgiler vermiş. Bu bilgileri uzun uzun okumayacağım. Direkt sorunun çözümüne geçeceğim. Ee, A bölümü oluyor bu aynı zamanda. Demiş ki kırk mililitre etanol ile altmış mililitre su karıştırılarak çözelti oluşturuluyor. Oluşan çözeltinin etanol için aşağıdaki derişim değerlerini hesaplayınız. Hacimce yüzde derişim demiş. Hacimce yüzde derişim çözünen etanolün hacmi bölü toplam çözelti hacmi yüz çarpı yüzden kaç çıkar? yüzde kırk çıkar. yüzde kırkmış hacimce. Kütlece diyor. Kütlece dediğinden dolayı etanol ve suyun bize gramı lazım. Onu da öz kütle formülünden bulacağız. D eşittir M bölü V idi değil mi? Şimdi etanolün öz kütlesi sıfır virgül sekiz. sekiz bölü on yazıyorum sıfır virgül sekizi. M'ini bilmiyorum. V'si de kırk mililitre. Şu sıfırlar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsam kırk mililitre etanol otuz iki gram çıkar. Tamam mı? Suyun öz kütlesi bir olduğundan dolayı altmış mililitre su altmış gram su demektir. Artık kütlece yüzde derişimini hesaplayabiliriz. Kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen maddenin gramı bölü toplam gram altmış artı otuz ikiden doksan iki çarpı yüz. Burada sadeleştirme yaparsan yaklaşık olarak, bak net bir değer değil, yaklaşık olarak otuz dört virgül sekiz bulursun. otuz dört nokta yedi yüz küsür olur. sekize daha yakın olduğundan sekize yuvarlarım, tamam mı? Kütlece yüzde derişimi de bu oldu. Mol kesri, mol kesri kendi molünün toplam mole bölümüydü. Kendi molünü hesaplayalım. M bölü M A otuz iki gram bulmuştuk yukarıda. M A'sı da parantez içinde verilmiş kırk altı. otuz iki bölü kırk altıdan yine yaklaşık olarak tam bir değer çıkmaz buradan. Yaklaşık olarak sıfır virgül yedi mol çıkar. Tamam mı? Suyun molünü bulalım. N eşittir M bölü M A'dan altmış gram bölü on sekizden üç nokta üç, sıfır üç nokta diye gider. Yine yaklaşık üç nokta sıfır üçlü bir sayı çıkıyor. Buna da ne diyelim direkt üç virgül üç mol diyelim. Tamam mı? Suya da sayılar güzel değil gördüğün gibi. Ee, etanolün molü sıfır virgül yedi bölü toplam mol ne yaptı? dört mü yaptı? dört. sıfır virgül yedi bölü dört dersin. Mol kesri. Etanolünki bu. Suyunki de e, bir, bir eksi bu sayı dersin. Tamam mı? bir eksi sıfır virgül yedi bölü dört. Bu da suyun mol kesri olur. Bunlar da tamam. Gelelim molariteye. Molarite dediğimiz şey de mol bölü e, çözelti hacmi değil mi? Molümüz kaç? sıfır virgül yedi. Çözelti hacmimiz yüz mililitre, litreye çevirirsen sıfır virgül bir litreden sıfır virgül yedi molar çıktı bu.
Molalite çözünen maddenin molü yani sıfır nokta yedi bölü çözünenin kütlesi, çözücünün kütlesi pardon. Çözücünün kütlesi altmış gram. Kilograma çevirirsen sıfır nokta sıfır altı kilogram yapar. Bunu da buna böldüğün zaman yine küsuratlı bir sayı yapar. on bir nokta altı altı diye gider. altı, altmış yedi diye yazalım. Birinci sorunun cevabı böyleydi. Geçelim B bölümüne. B bölümünde doğru yanlış var. Altıncı soru çözücü çözünen etkileşimleri hakkında doğru yanlış demiş ki bütün katıların suda çözülmesi endotermik olarak gerçekleşir. Hayır, egzotermik olarak da gerçekleşebilir. Bu yanlış. Yanlışlara çarpı doğrulara tik atacağım. Polar moleküller polar. Ee, polar moleküller arasında dipol dipol etkileşim olur. Evet, polarlar dipoldi. Doğru. Çözücü ile çözünen arasındaki etkileşim oluştuğunda ortamdan ısı alınır. Isı alınan endotermik bir olaydı. Doğru bir ifade. Moleküler bir bileşikler suda genellikle moleküler çözünür. İyonlaşarak çözünmez. Yanlış diyoruz. Geçiyorum yedinci soruya. Kütlece yüzde yirmilik kırk, yüzde yirmilik tuz çözeltisinin yüz gram suda yirmi gram tuz çözülmüştür. Şimdi kütlece yüzde yirmi eşittir. Tamam mı? Çözünen maddeyi bilmiyorum. yüz gram suda yüz artı x çözeltimin olacak değil mi? Çarpı yüz. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş. İçler dışlar çarpımından yüz artı x eşittir beş x. X'i karşı attığımızda dört x eşittir yüz, x eşittir yirmi beş. Yani kütlece yüzde yirmilik tuz çözeltisinde yüz gram suda yirmi beş gram tuz çözmen lazım. yirmi gram değil. Bu yanlış. Hacimce yüzde derişim genelde sıvı sıvı çözeltiler için kullanılır. Doğru bir ifade. P P M çözünen miktarı çok az olan çözeltilerde kullanılır. Fazla demiş. Yanlış. Çözeltideki karışımı oluşturan bileşenlerin mol kesirleri toplamı birdir. Yine doğru bir ifade. Sekizinci soru koligatif özellikler. Osmoz olayı koligatif bir özelliktir. Osmoz olayı donma noktası alçalması, kaynama noktası yükselmesi, ondan sonra buhar basıncı alçalması, bunlar bizim dört tane koligatif özelliklerimizdendi. Osmoz da koligatif özelliktir. Doğru. Şekerli suyun buhar basıncı aynı sıcaklıkta saf suyunkinden daha düşük olması gerekiyor. Çünkü şeker attığın zaman suyun içine ne artıyor? Şey mi artıyor? Ee, çözünen çözelti içerisindeki etkileşim artıyor. Etkileşim artarsa da buharlaşma azalıyor. Buhar basıncı azalıyor diyorduk. Ee, ne oldu o zaman? Yanlış mı oldu bu bizim için? C şıkkı. Saf suda su, tuz çözünürse çözeltinin kaynama noktası yükselir. Evet, çünkü çözelti içerisindeki etkileşim miktarı artar. Etkileşim artarsa kaynama noktası artar. Doğru bir ifade diyoruz. Dokuzuncu soru. Doygun bir çözeltide çözünen eklendiğinde çözeltinin derişimi artar. Doygun çözeltisi eklediğin zaman dipte çökme olur. Çözelti derişiminde bir değişiklik olmaz. Yanlış. Aşırı doygun çözeltiler olağanüstü hallerde meydana geliyor. O haller bozulduğu zaman direkt eski haline dönüyor. Bu yüzden çok kararsız, kararsız yapıdadırlar. Doğru. Doymamış çözeltiye çözücü eklendiğinde çözelti derişimi azalır. Bak, çözücü ekliyorsun, yani biraz daha su eklediğini düşün tuzlu suya.
Ne olur? Derişim azalır. Yine doğru bir ifade deriz. onuncu soru, çözünürlüğe etki eden faktörlerle ilgili do-, yine doğru yanlış, e, şıkları var. Dış basıncın fazla olduğu ortamda yemek tuzu suda daha fazla çözünebilir demiş. Şimdi bu çok doğru bir ifade değil. Çünkü katıların çözünürlüğüne ga-, basıncın etkisi ihmal ediliyordu. Katı ve sıvıların çözünürlüğüne basıncın etkisi ihmal ediliyor. Gazlarda sadece artırıyordu. Katıların çözünürlüğü sıcaklıkla doğru ya da ters orantılı olarak değişir. Evet, ikisi de olabilir ama gazlar direkt ters orantılıydı değil mi? Gazlar suda çözündüğünde suyun sıcaklığında yükselme gerçekleşir. Egzotermik bir olay. Bu yüzden doğru. Suyun sıcaklığı arttıkça suyun çözebileceği karbondioksit gaz miktarı artar. Sıcaklık arttıkça gazların çözünürlüğü azalır. Yanlış deriz. Şimdi doğru yanlışlar bitti. Geldik boşluk doldurmacaya. K C L suda, K C L suda çözündüğünde su molekülleri ile arasında iyon dipol etkileşimi olur. Niye? Çünkü iyonik bağlı suda polar bir madde, iyon dipol etkileşimi olur. Gazların suda çözülmesi egzotermik bir olaydır. Dışarı ısı verir. O yüzden çözelti ısınır. Çok az miktarda çözünen içeren çözelti derişimi P P M, yani milyonda bir kısım olarak hesaplanır. bir litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısına molarite, molarite denir. Sabit sıcaklıkta kararsız olup kristallenme görüldüğü çözeltilere aşırı doymuş. Bak, kararsızsa aşırı doymuş. Aşırı doymuş deriz. Doymuş olacak. Çözeltilerin derişimine bağlı olarak değişen özelliklere koligatif özellik diyorduk değil mi? Koligatif. dört tane de koligatif özelliğimiz vardı. sıfır virgül iki mol tuzun suda çözülmesiyle hazırlanan iki yüz mililitre çözeltinin derişimi molarite eşittir sıfır virgül iki mol bölü litreye çevir iki yüzü sıfır virgül iki, sıfır virgül ikiler birbirini götürdü. bir molardır. Çözülmesi egzotermik olan bir maddenin doymamış çözeltisi yeterince ısıtıldığında çözelti doygun hale gelir. Çünkü çökmeler meydana gelir. Değil mi? Gazların çözünürlüğü basınçta doğru orantılı. Basınç arttıkça, şuraya doğru yazalım. Basınç arttıkça çözünürlük artar. sıfır virgül iki mol glikozun beş yüz mililitre suda çözülmesiyle oluşan çözelti derişimi sıfır virgül iki mol eşittir beş yüz mililitre sıfır virgül beş demek. Böldüğün zaman iki bölü beş yani sıfır virgül dört molal olması lazım. sıfır virgül dört deriz. Bu boşluk doldurmaca sorularını da böylelikle bitirmiş oluruz. Geliyoruz yirmi birinci soruya. Şimdi şu kutucukları dolduracağız. Önce etkileşime karar vereceğiz. Ardından çözünür veya çözünmez diyeceğiz. Çözünür veya çözünmez şuna göre diyoruz. Benzer yapılardaysa, yani polar polarsa çözünür, apolar apolarsa yine çözünür diyeceğiz. Polar apolarlara çözünmez diyoruz, tamam mı? Karbon ve hidrojenli bileşiklerin tamamı apolardı. C X dörtlü yapılar da apolardı. Apolar apolar olduğundan dolayı çözünür deriz. Apolar apolar arasında London görünüyordu değil mi? Apolar polar, bu yüzden indüklenmiş dipole dipol etkileşim görünür. İndüklenmiş dipole I, dipole de D diyorum. I D etkileşimi görünür. E, apolar polar olduğundan dolayı çözünmez der miyiz?
Gerçi karbondioksit, karbondioksit suyun içinde çözünüyor. Ee, etkileşimler zayıf etkileşime göre yorumlayacak olursak çözünmez deriz ama gazlar çözündüğünden dolayı da çözünür demek de çok yanlış olmaz buna diyorum. Şerh düşüyorum bu soruya. Şimdi polar madde polar madde ama hidrojenin oksijenle yapmış olduğu bir etkileşim var. Niye hidrojen oksijenle yapmış olduğu etkileşim var? Bu yüzden hidrojen bağı var. Değil mi? Hidrojen bağını H ile gösteriyorum. Polar polar olduğundan dolayı çözünür. Apolar apolar. Apolar apolar kendi arasında yine çözünür. London olacak. Zaten gazlar kendi arasında sürekli çözelti oluşturur. E, yine şeker, şekerde hidrojen bağı vardı. E, suda da hidrojen bağı var. Polar polar hidrojen bağı ve çözünür. Apolara e, polar yani indüklenmiş dipole dipol diyeceğiz. Çözünür veya çözünmeze yine e, etkileşim türü benzemediğinden çözünmez şekli işaretliyorum. Tamam mı? H iki S N H üç polar madde, polar madde, o yüzden dipol dipol çözünür diyoruz. Polar polar iyonik bağlı ve polar iyonik bağlılar polarlarda çözünüyordu. İyon dipol etkileşimi oluşturarak çözünür deriz. Tamam mı? Olay bu. Şimdi geçtik yirmi ikinci soruya. Aşağıda verilen kavramlara birer örnek vererek kısaca açıklayınız. Polar molekül dediğimiz şey kutuplu. Yani şöyle düşün. Elektron ortaklaşa kullanıyorsun. Kovalent bağlarda görünüyor zaten bu. Klorla hidrojen elektron ortaklaşa kullanıyor. Klor yedi A'da, hidrojen de bir A'da. Hidrojen daha elektronegatif, pardon, klor daha elektronegatif olduğundan dolayı ortaklaşa kullanılan elektronu kendine doğru çekiyor. Kendine doğru çektiğinden dolayı elektron eksi yüklü ve kısmen eksi yükleniyor klor. Kısmen ifadesi şu gösterim. E, toplam yük sıfır olduğundan dolayı da bu da kısmen pozitif yükleniyor. Doğal olarak burada ne oldu? Artı ve eksi kutup oldu. Kutup anlamına gelen polar ifadesi kullanılıyor. Polarlık buradan geliyor. Örnek olarak H C L verebiliriz. Apolar iki tane aynı atom arasındaki e, baktığın zaman ortaklaşa kullanan elektronlarda ikisi de eşit miktarda çekiyor. Eşit miktarda çektiğinden dolayı herhangi bir eksi, artı eksi kutup oluşmuyor. Kutupsuz anlamdaki apolar ifadesi kullanılıyor bunlara da H iki C L iki'de örnek verilebilir. Tamam mı? Dipol dipol etkileşim. Dipol dipol moleküller arasındaki etkileşimde polar iki molekül arasındaki etkileşime dipol dipol diyorduk. Örneğin suyla H C L ikisi de polar. Bu ikisi arasındaki etkileşime dipol dipol etkileşim deriz. London kuvveti, London kuvveti de apolar maddelerle apolar maddeler arasında görülen zayıf etkileşimdi. Ee, bu da karbondioksit karbondioksit örnek verilebilir. Geçiyorum yirmi üçüncü soruya. Derişim nedir? Aşağıda verilen derişim birimlerini açıklayınız. Derişim bir çözelti içerisindeki madde miktarıdır. Tamam mı? Kütlece yüzde derişim, atıyorum yüz gram suda yüz gram çözeltide çözünen yirmi gram çözelti örnek verilebilir. Hacimce yüzde derişim sıvı sıvı çözeltilerde kullanılıyor. Şu katı sıvıda kullanılıyor. P P M çözeltisi yani çözücüsü çok fazla, çözünen ise çok az olan maddelerde kullanılıyor. Örneğin bir ton suyun içinde bir damla mürekkep gibi burada kullanıyorsun.
Mol kesri çözelti içerisindeki maddelerin kendi molünün toplam bölümüne, bölümüne eşittir. Molarite bir litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısıdır. Molalite ise bir kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır deriz. Bunu da böyle açıklamış oluruz. yirmi dördüncü soru. Kütlece yüzde yirmilik sodyum klorür çözeltisi hazırlamak için sekiz gram NaCl'den kaç gram suda çözülmelidir diyor. Şimdi kütlece yüzde derişimi eşittir çözünen madde bölü çözelti çarpı yüz, formül buydu. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm beş. İçler dışlardan x eşittir kırk. Benim kırk gram çözeltim var. Bunun sekiz gramı NaCl, geriye kalan otuz iki gramı da su olması lazım. Cevap otuz ikidir. yirmi beş. Kütlece yüzde kırklık X tuzu ile kütlece yüzde altmışlık X tuzu kaçar gram karıştırılırsa sekiz yüz gram kütlece yüzde kırk beşlik X tuzu elde edilir. Mesela bu M bir olsun, M olsun. E, toplamda sekiz yüz gram olduğuna göre çözelti bu da sekiz yüz eksi M'dir, öyle değil mi? Şimdi neydi karışım karıştırdığımızda kendi kütlesi çarpı yüzdesi artı kendi kütlesi çarpı yüzdesi eşittir toplam kütle çarpı e, yüzde kırk beş. Şimdi ne yapabiliriz? Şu, şu her birinden birer sıfır atabiliriz şöyle. Attık. Tamam, bu gitti. Ee, başka sadeleştirme yapabilir miyiz? ikiye bölebiliriz. ikiye bölsen iki kalır. ikiye bölsen üç kalır. ikiye bölsen dört kalır. Şurası iki M. üçü dağıtıyorum. Ee, iki bin dört yüz eksi üç M. Tamam mı? Eşittir. Şurası kırk çarpı kırk beş. doksan, yüz seksen, bin sekiz yüz yaptı. Bunu bu tarafa. Şurada da iki M eksi üç M'den eksi M geldi. Bunu da karşıya atıyorum. Eksi M artı M yapar. Artı M eşittir. sekiz yüzü de karşıya attığınızda altı yüz mü yaptı? Ha, M'im altı yüzmüş. altı yüze iki yüz. Bak bu altı yüz ise şurada sekiz yüz eksi altı yüz olacağından dolayı altı yüze iki yüz karışması gerekir deriz. yirmi altıncı soru. Hacimce yüzde otuzluk etil alkol çözeltisinin iki yüz elli mililitresinde kaç mililitre su vardır? Şimdi hacimce yüzde derişim eşittir çözünen e, alkol bölü çözelti. Değil mi? Çözeltimiz iki yüz elli çarpı yüz. Şimdi şu sıfırla şu sıfır gitti. beşe böldün iki, beşe böldüm beş. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on beş. İçler dışlar çarpımına x eşittir yetmiş beş mi çıktı? Benim iki yüz elli gram çözeltimin yetmiş beşi alkol. Geriye kalan kaç kalır? yüz yetmiş beş mi? yüz yetmiş beşi de sudur derim. yirmi yedinci soru. Kütlece yüzde on beşlik iki yüz gram K B R çözeltisi ile kütlece yüzde onluk iki yüz elli gram K B R çözeltisi karıştırıldıktan sonra üzerine beş gram K B R ile yüz kırk beş gram su ekleniyor. Son durumda oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Böyle sorularda yüzde çarpı kütle, yüzde iki çarpı kütle iki, artık kaç tane karıştırıyorsanız bunları çarpıp topluyordunuz. Son yüzde çarpı en son diyordun, tamam mı?
Şimdi ilk başta yüzde on beş çarpı iki yüz gram artı yüzde on çarpı iki yüz elli gram artı beş gram K B R diyor. beş gram K B R saf olduğuna göre yüzde yüzlüktür. beş çarpı yüzde yüz yazarım. Artı yüz kırk beş gram su diyor. Şimdi yüz kırk beş gram suyun içinde hiç K B R yok. O yüzden yüzde sıfırlık K B R sıfırla çarpıyorum. Eşittir son kütle. iki yüz, iki yüz elli daha dört yüz elli. yüz elli daha beş yüz, altı yüz. Son kütlem altı yüz değil mi? Çarpı yüzde kaç? Şimdi şurası sıfır gitti. Şuradaki iki sıfırla şu iki sıfırı, şu iki sıfırı bir de şu iki sıfırı atıyorum. iki kere on beş otuz. Şurada ne kaldı? yirmi beş kaldı. Burada da beş kaldı. Eşittir altı çarpı yüzde otuz altmış eşittir altı çarpı yüzde. Her iki tarafı altıya bölersek yüzdemiz ne çıkar? Yüzde on çıkar. yirmi sekizinci soru. iki yüz elli mililitrelik çeşme suyu örneğinde bir miligram magnezyum iyonu bulunuyor. Bu çeşme suyu örneğindeki magnezyum iyon derişimi kaç P P M'dir? Şimdi çözünen maddenin miligramı bölü çözeltinin, e, litresi veya kilogramıydı. Formül buydu. Miligramımız bir. iki yüz elliyi de litreye çevirsek bir bölü dört yapar. Birinci sayı olduğu gibi çarp, e, ikinciyi de ters çevir çarp. Ne çıkar? dört P P M çıkar deriz. yirmi dokuzuncu soru. Yandaki kapta bulunan her bir gazın mol kesitini hesaplayınız. Her bir kendi molünün toplam molüne bölümüydü. Her birinin molünü hesaplıyoruz. N eşittir M bölü M A'dan yirmi iki gram, M A'sı C üç H sekizin kırk dörtten sıfır virgül beş mol. Tamam mı? M A'sı yirmi sekiz, yirmi sekiz bölü yirmi sekizden bir mol. M A'sı on altı, sekiz bölü on altıdan sıfır virgül beş mol. Şimdi kendi molü sıfır virgül beş. Toplam mol iki. sıfır virgül beş bölü iki diyeceğiz. Kaç yapar buradan? sıfır virgül beş bölü, yani bir bölü dört yapar değil mi? Şu bir bölü dört. bir bölü ikiden sıfır virgül beş. Yine sıfır virgül beş bölü ikiden bir bölü dört yapar deriz C H dörtte. Bu da otuzuncu son sorumuz. Yandaki kapta altı mol gaz varken C H dört gazının mol kesiti bir bölü dört olduğuna göre kapta A kaç gram C H dört var? Şimdi C H dördün mol kesiti bir bölü dörtmüş. Normalde mol kesiti nedir? Kendi molünün toplam mole bölümüdür değil mi? Kendi molünü bilmiyoruz. Toplam molü de altı. İçler dışlar çarpımında x eşittir bir buçuk mol mü çıkar? Yani benim C H dört, e, şeyim C iki H altım bir buçuk mol. Pardon. C H dördüm bir buçuk mol. Kaç gram diyor? N eşittir M bölü M A'dan bir buçuk mol eşittir. M bölü M A'sı on altı. İçler dışlardan yirmi dört gram yapar.
Bunun mol kesitini soruyor. Şimdi toplam mol kesiti bir oluyordu. Bu bir bölü dört ise bunun da mol kesiti üç bölü dörttür. Değil mi? Kaç gram bu var diyor. Bunun molünü bulmamız lazım. Mol kesiti üç bölü dört ise kendi molü bölü toplam mol deriz. Buradan on sekiz bölü dört mol çıktı. N eşittir M bölü M A'dan. M'imizi bilmiyoruz. M A'mız otuz. ikiye bölsem iki, ikiye bölsem dokuz, ikiye bölsem bir, ikiye bölsem on beş. dokuz çarpı on beş ne yapar? yüz otuz beş mi yapar? Böyle bir sayı yapar. Evet, M eşittir yüz otuz beş deriz. Şimdi bu dersi sonlandırdık. Bir diğer derste otuz birinci sorudan devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.